Şu anda bu pandemiden dolayısıyla birazcık durgun, baya baya bir durgun aslında. Kapıların kapalı olması, Bulgarların gelmemesi yani işimizi bayağı bir aksattı. Bulgarların gelme sebebi şu anda işte Euro'nun, Leva'nın yükselmesiyle Türk parasının değerini kaybetmesi sebebiyle e, temel ihtiyaçlarını öncelikle karşılıyorlar. Ya bunlar özel ihtiyaçlar olduğu için çiçekler olsun, bitkiler olsun. Öncelikli olarak insanlar temel ihtiyaçlarını karşılıyor. Yiyecekler, içecekler. Bunlar karşıladıkları için bize daha tam sıra gelmedi diyelim. Ya bu şekilde. Ha, ilkbaharda ne olur, ne gösterir hep beraber göreceğiz. Genelde bu zamanlarda durgun oluyor ama bu kadar olmamıştı. Çünkü Kasım patı zamanı geldi artık. Menekşeler, Kasım patılar, siklamenler. Geçen yıllarda da bu aylarda sıkıntı oluyor ama bu kadar olmamıştı. İnsanlar sokağa çıkamıyor, rahat rahat gezemiyor.
Genelde pandemi sürecinde insanların çiçeğe düşkünlüğü arttı evde geçirdikleri vakit dolayısıyla. Satışlar bu dönemde iyiydi Mart-Nisan gibi. Daha sonrasında yine Bulgarların ayağının kesilmesi, doların ve euronun artışından dolayı insanların alım güçleri düştü. İşsizlik arttığından dolayı şu an işlerimiz gayet durgun gidiyor. Yeni bir sezon geçişindeyiz. Yaz döneminde zaten bitkiler azalmaktaydı. Şimdi tekrar kışlık bitkiler çıkmaya başladı. Yeni yeni hareket bekliyoruz.
Bulgar müşterilerin ilgisi nasıl?
Bulgar müşteriler daha fazla ilgililer e, Türklere karşın. Onlar gelirler, alırlar her zamanki gibi. Yine genelde bu dönemde hercailer var, sıklamenler var, kasımpatılar var.
Ne alıyorlar genelde?
Dönemimiz bunlara müsait. Onun için bunlardan tercih ediliyor genelde. Ayrıca sulama malzemesi satışımız da olduğu için buradan temin ediyorlar genelde.